Merhaba arkadaşlar, çarpanlara ayırma sıfırdan başla yediye geldik. Burada artık sadeleştirmelere geldik arkadaşlar. Sadeleştirme yapabilmemiz için üstte ve altta çarpma olması lazım. Mesela sekiz çarpı yedi bölü yedi. Altta çarpma yokmuş gibi gelebilir size ama bunu sekiz çarpı yedi bölü yedi çarpı bir yazarsanız yediler sadeleşir, sekiz bölü bir yani sekiz kalır. Bunun gibi arkadaşlar biz de burada bir çarpma işlemi bulmamız lazım. Mesela x kare eksi dokuza baktığınızda şimdi iki kare farkını öğrendiniz değil mi? X kare eksi üçün karesi yazarsak bunu x eksi üç çarpı x artı üç yazabiliyoruz. Bir çarpma geldi mi? Geldi. Yani bu artık a çarpı b gibi bir şey arkadaşlar. Alt tarafta da x artı üç var. Şimdi bu da kendi başına bir çarpma değil ama şöyle birin gücü arkadaşlar. X artı üç çarpı bir yaptım, tamam mı? O zaman ben bunu şöyle yazacağım. X eksi üç çarpı x artı üç geldi. O zaman buradan da x artı üç çarpı bir geldi. Şimdi ne dedim arkadaşlar? Mesela x artı üç a b ise aşağı tarafta a çarpı bir oldu değil mi? O zaman şunlar gitti, sadece b kaldı. Yani demek istediğim x eksi üç kaldı. Bunun cevabı o zaman arkadaşlar x eksi üç olacak. Soru iki arkadaşlar. Şimdi burada çok daha ayrıntılı şeyler yapmamız gerekiyor. Mesela arkadaşlar elinizden geldiğince her şeyi asal çarpanları olarak yazın. üç çarpı iki çarpı x eksi iki bölü beş çarpı üç çarpı x eksi beş. Peki asal çarpanlar derken neyi kastediyorum arkadaşlar? Mesela siz altıyı iki ile üçün çarpımı yazabilirsiniz. on ikiyi arkadaşlar altı ile üçün çarpımı yazabilirsiniz. E, ikinin. Bur- Burada iki, iki çarpı bir diye yazılabilir. altı ise üç çarpı iki yazılabilir. Bunlar da üç çarpı bir, iki çarpı bir. Şimdi iki çarpı bir haricinde yazılamayan sayılara asal sayılar diyoruz. iki, iki, üç değil mi? O zaman on ikiyi arkadaşlar iki çarpı iki çarpı üç şeklinde yazarsanız bütün sadeleştirmeleri görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın buraya bir daha yazayım. üç çarpı iki çarpı x eksi iki bölü beş çarpı üç çarpı x eksi beş. Şimdi burada da çarpma var. Şimdi arkadaşlar bakın burada ortak çarpan parantezi kullanacağız. Burada önemli olan şey arkadaşlar şu ikinci kısım var ya, yani ikinin orada da şurada da bir tane çarpmaya ihtiyacım var. Onun için ben çarpma elde edebilmek için burada iki çarpı bir şeklinde yazacağım. Yani aslında şuna dönüştü her şey. üç çarpı iki çarpı x eksi iki çarpı bir bölü bu beşin yanına da bir bir çarpanı koyacağım. Niye? Çünkü ortak çarpan parantezi dediğimiz şey arkadaşlar. Mesela şöyle düşünün. beş x artı on beş y desem arkadaşlar. Burada bu bir çarpma değil mi? Artı. Bu da üç çarpı beş çarpı y. Bu da bir çarpma. Bakın ortak olan beşler değil mi arkadaşlar? Ortak olan beşlerse parantezin başına getiriyorum. beşleri siliyorum.
Geriye ne kaldı? X artı üç y kaldı. Böyle yapıyoruz. Yani bizim iki tane çarpmaya ihtiyacımız var. Bu iki çarpma da çıkarma ve toplamayla birbirine bağlanmış olması lazım. O zaman arkadaşlar şurada ikiler, burada ise beşler ortak çarpan. Yani ben yukarıyı iki parantezine alacağım. üç x eksi bir yazacağım. Bakın bu bir benim eklediğim sonradan birden geldi. Bölü burada da beşi paranteze çekeceğim. üç x eksi bir geldi. Arkadaşlar üç x eksi birler aynı mı? Aynı. O zaman bunları sadeleştirebiliyorsunuz. Yani şöyle bir şey olsaydı iki x eksi bir bölü diyelim ki üç x eksi bir. Burada zaten sadeleştirme yok. Neyse geçelim. Tamam. Şimdi burada da arkadaşlar siz şu ifadeleri, yani ikinci dereceden denklemleri çarpanlara ayırmayı öğrendiniz. Burada da mesela şu dört şu üç olsa, bu x bu x olsa çapraz çarptığımda dört x artı üç x'ten yedi x geliyor. Yani aradaki terimi verdiği için ben üst tarafı şöyle yazacağım. X artı dört çarpı x artı üç yazacağım, değil mi? Tamam. Şimdi aşağıda ne var arkadaşlar? Bu, bu dördün karesi değil mi? O zaman x kare eksi dördün karesi yazabilirim. Bu da iki kare farkı oldu ya. X eksi iki çarpı x artı iki şeklinde yazılabilir, değil mi? Yanlış mı düşünüyorum? Yanlış düşünüyorum. Niye? Çünkü dördün karesi olduğu için şu dört, şu dört olacak arkadaşlar. Bölü diyorum. X eksi dört çarpı x artı dört diyorum. Ne oluyor arkadaşlar? Burada x artı dört ile x artı dört gidiyor. Üst tarafta x artı üç kalıyor. Alt tarafta x eksi dört şeklinde sadeleşmiş oluyor. Devam ediyorum. Soru ısındırma köşesi dört arkadaşlar. Aşağıda verilen x kare eksi iki x eksi sekiz santim uzunluğundaki şerit şekildeki gibi eş uzunlukta ve hiç parça artmayacak şekilde e, kesilerek elde edilen her parçadan bir kurdele yapılmıştır diyor arkadaşlar. Buna göre yapılan kurdele sayısını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ben deseydim ki yirmi metre kurdelem var. yirmi metre daha doğrusu kurdele diyorum. Şeridim var. Bunu diyelim ki iki metrelik parçalara ayırmak istiyorum. O zaman yirmi bölü iki derdiniz değil mi? O zaman da on tane parça gelirdi. Demek ki uzunluk bölü bir parçanın uzunluğu bize parça sayısını verir. Parça sayısı değil mi? O zaman demek ki ben bu kurdelenin yani şeyin kumaşın toplam uzunluğunu parçalara böleceğim. Toplam uzunluk x kare eksi iki x eksi sekiz. Parçaların boyu da x eksi dört. O zaman x eksi dörde böleceğim. Şimdi ne demek istediğimi anladım mı? Anlatabildim mi? Niye bölüyorum? Mesela işte on beş metrelik bir tane ahşap tahta var. Uzun yani kalas. Ben bunu üç metrelik parçalara böleceğim. O zaman on beş bölü üç eşittir beş. beş tane geliyor. Ne yapıyorum? Toplamını bir tek parçanın uzunluğuna bölüyorum. Yani aslında hadi şöyle de gösterelim. on beş ya bu on beş metre. üç metre, üç metre, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı etti arkadaşlar. Şu parçayı silelim. Tamam. Bakın ne oldu? üç metre, üç metre, üç metre, üç metre, üç metre. beş tane geldi değil mi? Yani e, hepsini tek parçanın uzunluğuna bölüyoruz. İşte onun için böyle yazdım, tamam mı? Şimdi burada da sadeleştirme yapacağız arkadaşlar. Şimdi x eksi iki x eksi sekiz. Bunu nasıl çarpanlarına ayırırız? iki x eksi sekiz. Şimdi mesela eksi sekizi arkadaşlar şöyle yazabiliriz. Eksi iki çarpı dört yazabiliriz. iki çarpı eksi dört yazabiliriz. Burada x ve x var. Çapraz bir çarpma yapacağım. dört x çarpı dört dört x. X çarpı eksi iki eksi iki x eşittir iki x. Şimdi bana eksi iki x lazım olduğu için iki x istemiyorum. O zaman burayı sileyim. Şu diğerleriyle çarpayım. iki x eksi dört x eşittir eksi iki x. Demek ki arkadaşlar şöyle çarpanlarına ayıracağım. Yani x artı iki çarpı x eksi dört diyeceğim. Alt tarafta da x eksi dört var. Şimdi bunu paranteze alıp bir yaptığımda çarpma oluştu. Şunlar gitti. X artı iki bölü birden x artı iki tane parça elde ederiz diyoruz arkadaşlar. dört a diyeceğiz. beş arkadaşlar burada da şöyle bakın kareli ifadeler var. Burada yani a kare ve iki b'nin karesi galiba arkadaşlar, tamam mı? Bakın böyle düşündüğümüzde a artı iki b'nin karesi diye yazarsam birincinin karesi a kare artı iki çarpı birinci çarpı ikinci artı iki b'nin karesi. Bakalım bu gelecek mi? Buna bakacağım. A kare artı iki kere iki dört arkadaşlar. dört çarpı a çarpı b artı ikinin karesi dört, b'nin karesi b kare. Şimdi geldi arkadaşlar. O zaman demek ki benim yukarıdaki ifadem şu. Peki bu mesela a artı iki b'nin karesi ise biz bunu nasıl yazarız? A artı iki b çarpı a artı iki b yazarız. Tamam mı? Bölü. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Ben ne demiştim? Demiştim ki bütün her şeyi e, asal çarpanlar, yani en küçük çarpma şeklinde yazalım. Şimdi üç çarpı a, a artı altı b ya. Ben bu altıyı iki çarpı üç çarpı ve b'ye dönüştürdüm. üç a geldi. Şimdi bakın arkadaşlar şu üçler ortak. O zaman üçü parantezin başına çekelim, silelim. Geri ne kaldı? A artı iki b kaldı. O zaman demek ki arkadaşlar biz bunu alttakini üç çarpı a artı iki b diye yazabiliyoruz. Şimdi bunlar o zaman sadeleşir arkadaşlar. Demek ki bizim cevabımız a artı a artı iki b bölü üç gelecek. Şimdi arkadaşlar bakın şurada ortak olan bazı şeyler var arkadaşlar. Onları bir çizelim. Şunlar ortak ya arkadaşlar. Bunlar ortak olduğu için böyle şey diye düşünebilirsiniz. A çarpı B C çarpı B. Değil mi? B'ler aynı. O zaman ben bunu şey yapsaydım, ortak çarpan parantezini alsaydım şöyle yazardım. B çarpı B çarpı A eksi C yazardım. Tamam. Bu ne demek arkadaşlar? B neydi? X eksi dörttü parantezin içinde. Çarpı parantez açtım. A ne arkadaşlar? X. C ne? iki. Eksi iki. Şimdi böyle düzenledim. Tamam mı? Sadece A, şunu daha kolay algılayın diye koydum. Alt tarafta da x eksi iki var. Bunu paranteze alıp çarpı bir diyorum. Şunlar gidiyor. Cevabımız arkadaşlar x eksi dört geliyor. Soru yedi arkadaşlar. X kare artı üç x artı üç demiş arkadaşlar. Bu durumda şöyle bir ayrı ayrı çarpanlarına ayırmamız lazım. Burada şu üç arkadaşlar. üçü veren çarpanlar üç ve bir arkadaşlar. X kareye de x veriyor. Çapraz burada yaptığımızda x artı üç çarpı x artı bir yazabiliyoruz. Yani biz bunu böyle yazabiliyoruz. Alttakine geldiğimizde x kare artı sekiz x artı on beş ya. beşe üç arkadaşlar. X'e x çapraz çarptığımızda da bize gerçekten de üç x, beş x, sekiz x'i veriyor. O zaman demek ki x artı beş çarpı x artı üç şeklinde yazabiliriz. Şimdi bu altta kal. Tam doğru. Şöyle yazabilirim. Bunlar aynı mı? Aynı. O zaman cevabımız arkadaşlar x artı bir bölü x artı beş olacak. Devam ediyorum. Arkadaşlar burada iki, iki çarpı a, iki çarpı b var. Yani ben ikileri parantezin başına çekiyorum. Onları sildiğimde a eksi b kalıyor. Tamam. Aşağıdaki de beşi parantezin başına çekiyorum. A artı b kalıyor değil mi? beşleri sildim. Tamam, o zaman şöyle yapacağım. iki parantezinde a eksi b bölü beş parantezinde a artı b. Ve çarpı mı varmış? Çarpı a artı b bölü a eksi b. Şimdi arkadaşlar şunu paranteze al, bunu paranteze al. bir, bir koy yanlarına çarpı olarak. Tamam mı? Şu beş a artı b ile a artı b, a eksi b ile a eksi b gider. sekizinci sorunun cevabı da iki bölü beş gelir arkadaşlar. Aynısı burada da arkadaşlar. Bakın bu bir çarpma, bu bir çarpma. Şimdi parantez yaptım. Ortak olanı çizdim ve parantezin önüne getirdim. A eksi B kaldı. Tamam. Bölü. Şimdi bu iki kare farkı değil mi arkadaşlar? Biz bunu A eksi B çarpı A artı B diye yazarız. Çarpı A artı B bölü altıyı da üç çarpı iki yazalım. Şunu da çarpı bir diyelim. O zaman bakın bununla bu gidiyor. Bununla bu gidiyor. Bununla bu gidiyor arkadaşlar. Cevabımız bir bölü iki geliyor. Soru on arkadaşlar. iki a kare eksi a eksi bir varmış arkadaşlar. Bakın bu biraz sizi zorlayabilir. Çünkü genelde burada zorlanıyoruz. Şöyle iki a arkadaşlar a diyeceğim. Mesela burası da eksi bir ile bir çarpabiliriz. Şimdi bir çapraz çarpma yapıyoruz. Bu çapraz çarpmayı neden yaptığımızı başka videolarda ayrıntılı anlatmıştım arkadaşlar. Burada çarptığımda iki a çarpı bir eksi a geliyor değil mi? Yani şu e, ne demek istiyorum? Bakın.
iki a ile biri çarptım. Şurası geldi. A ile eksi biri çarptım. Burası geldi. Bunun sonucu da A olur değil mi? Çünkü iki a eksi a'dan A gelir. Peki ben A mı istiyorum? Hayır. Ben şurayı eksi a'yı istiyorum. O zaman arkadaşlar şu eksinin yerini bir değiştirelim mi? birin önüne eksi koymuşum ya. Aşağı getirelim. Eksi biri buraya yazalım. biri buraya yazalım. iki a eksiyle çarpılsın. Şöyle kalemi değiştirelim. iki a çarpı eksi bir arkadaşlar. Eksi bir çarpı iki a eşittir eksi iki a değil mi? <clears throat> Güzel. A çarpı bir de artı a oluyor. O zaman eksi a geliyor. Tamam. Benim istediğim buydu. O zaman demek ki şu bununla paranteze yazılacak. Bu da bununla paranteze yazılacak. Bakın çapraz çarpmamızın nedeni bu. Çapraz çarptığımızda eğer istediğimiz geliyorsa iki a ile çarpılan farklı paranteze gelmesini sağlamış oluyoruz. iki a artı bir bak ne oldu? iki a'nın karşısındaki aynı paranteze geldi ya. Bunun için iki a artık bir ile çarpılmıyor. Aşağıdakiyle çarpılıyor. Yani biz onu ayarlamak için çapraz çarpıyoruz. Demek ki üst taraf bu geldi arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi alt tarafa bakıyorum arkadaşlar. Bakın şuraya gelin çalışalım. iki a kare artı a. Şimdi burada ortak parantez için önce bir iki tane çarpma yapmam lazım. Şunu çarpmaya çevirdim. A çarpı bir. Şurası var ya arkadaşlar. Burayı da şöyle yazın. iki a çarpı a artı a çarpı bir. Arkadaşlar burada kim ortak? A çarpanı ortak. Bak. A yazdım, parantez yazdım. Tamam mı? A'yı çizdim. Geriye ne kaldı? iki a artı bir kaldı. iki a artı bir de parantezin içine yazdım değil mi? Şimdi o altta mıydı? Evet. Şuranın altında A çarpı iki a artı bir var. Sonra burada önemli bir şey var arkadaşlar. Bakın. Bu bölme ya. Bölme olduğu için aslında biz bunu çarpmaya dönüştürüp altı a bölü a kare eksi bir ile çarpacağız değil mi? Şu gitti ve çarpma geldi. Şimdi alttaki de arkadaşlar iki kare farkı olduğu için a eksi bir çarpı a artı bir yazılır. Bu nereye geldi? Altta mı geldi? Çarpı a eksi bir çarpı a artı bir geldi. Üstte ne var? altı a var arkadaşlar. altı çarpı a var. Bakın şu a'lar birbirini sadeleştiriyor. iki a artı bir ile iki a artı bir gidiyor. A eksi bir ile a eksi bir gidiyor. Geriye bir bölü bir bölü mü? Hayır. Üstte altı var. altı kalmış arkadaşlar. altı bölü a artı bir kaldı. Güzel. Güzel sorular arkadaşlar. Bunlar mevzuları iyice oturtmanızı sağlayacak diyebilirim. Şimdi arkadaşlar alt tarafı bir çalışalım. Ve bu çapraz çarpmayı da bir daha konuşalım istiyorum. Ee, şimdi b kare.
B kare eksi altı B artı dokuz. Şimdi bak bu eksi gelmiş ya. Hemen bunun eksi eksi olacağını ben tahmin edebiliyorum. Çünkü orasının eksi gelmesinin tek yolu budur. O zaman bu eşittir arkadaşlar. B eksi üç çarpı B eksi üç. Aslında aynı zamanda B eksi üçün karesi de oluyor. Ama şimdi kare yazmayalım. Biz şunu yazalım. O zaman demek ki arkadaşlar bakın şuraya yazıyorum. A artı iki çarpı, şunu düzgün yazayım. B eksi üç bölü alt tarafa da B eksi üç çarpı B eksi üç yazıyorum. Sonra çarpı üst tarafa B eksi üç bölü. Şimdi dört A, dört A artı sekiz arkadaşlar. Bunu nasıl yazacağız? Bakın iki çarpı iki çarpı A artı iki çarpı iki çarpı iki dedim. Ya tabii ki sen bunu hemen şöyle yazabilirsin. dört çarpı A artı dört çarpı iki yazarsan dörtlerin ortak olduğunu görürsün. Parantezin başına getirsin. dörtleri silersin. A artı iki yazarsın. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ben sadece daha ayrıntılı yapmak için böyle yaptım. Tamam, böyle yapalım bırakalım. dört çarpı nereden devam ediyoruz? Şuraya yazıyoruz değil mi? Şuraya dedim ki dört çarpı A artı iki yapalım. Tamam, güzel. Şimdi B eksi üç çarpı bir yapalım ki o çarpma olduğu netleşsin. B eksi üç ile B eksi üçü sadeleştiriyorum. Bir B eksi üç daha var. Onu da sadeleştiriyorum. A artı iki ile A artı ikiyi sadeleştiriyorum. Cevabımız bir bölü dört geliyor arkadaşlar. Güzel. Şimdi arkadaşlar burada ilginç bir iki kare farkı var. Bakın burası aslında iki A çarpı iki A eksi üç B çarpı üç B'dir. Bu ne demek arkadaşlar? iki A'nın karesi eksi üç B'nin karesi demek. Peki iki kare fark nasıl yazıyordu? Birinci eksi ikinci çarpı birinci artı ikinci. Demek ki ben şurayı şöyle yazacağım değil mi arkadaşlar? Tamam. Alt tarafa geliyorum. Bu da arkadaşlar A eksi B'nin karesi oluyor. Evet, bunu görmeni istiyorum. Şimdi demek ben bunu da eşittir A eksi B çarpı A eksi B yazacağım değil mi? Şimdi şuraya bir temizce yazalım. iki A eksi üç B çarpı iki A artı üç B bölü A eksi B çarpı A eksi B diyorum. Geriye neresi kaldı? Şurası. Şimdi arkadaşlar burada ikiler ortak ya, iki parantez başına alalım. Geriye A eksi B kaldı. Tamam. Çarpı iki parantezde A eksi B. Alt tarafa geliyorum. Burada arkadaşlar ne var? Şöyle yazacağım. sekiz A eksi on iki B'ye. Burası dört çarpı iki çarpı A eksi dört çarpı üç çarpı B. Şimdi dörtlerin dörtler şu iki arkadaşlar karıştırmayalım. Dörtler ortak ya.
Parantezin başına getirdim. iki a eksi üç b oldu değil mi arkadaşlar? Tamam. O zaman alt tarafa da dört çarpı iki a eksi üç b yazdım. Şimdi şeyi görüyorum kimlerin sadeleşeceğini. Bak iki a eksi üç b, iki a eksi üç b, a eksi b, a eksi b. iki ile dördü sadeleştirdim. Burada iki kaldı. Değil mi? Yanlış mı gidiyorum? Tamam. Şimdi en sonda arkadaşlar bir şu kaldı. Tamam. iki a eksi üç b bölü iki çarpı a eksi b arkadaşlar. Cevabımız bu olacak. Şurası da b. Evet, bu testi de bitirmiş olduk.